Merhabalar, Mutfak Vagonu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çökelek kavurması yapımını anlatacağım. İlk olarak malzemeleri tanıtarak başlayalım. 1 kase çökelek, 1 adet soğan, 1 adet kırmızı biber, 1 demet maydanoz, 1 tatlı kaşığı karışık salça, 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı pul biber. İlk olarak soğanımızı hilal şeklinde dilimlere ayırıyoruz. İnce ince kesiyoruz. Soğanımız kavrulurken maydanozları da küçük dilimlere ayıracağım. Soğanımız kavrulmaya başladı. Daha sonra üzerine bir adet kadar dilimlemiş olduğum kırmızı kapya biberimi ilave ediyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar ölçmüş olduğum karışık salçamı ilave ediyorum.
Bir kase kadar çökelek ilave ediyorum ve ezdirerek karıştırıyorum. Daha sonrasında maydanozları ilave ediyorum. Ve son olarak tuz ve pul biber ilave ediyorum. Damak tadınıza göre tuz ve baharatlarını ayarlayabilirsiniz.
Çökelek kavurmamız hazır. Hepinize afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bildirimleri açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.